Geçen videolarımızdan bir tanesinde ne zaman doktora gitmemiz gerekiyor sorusunun bir bölümünü anlatmıştım sizlere. Bir de normal durumların dışında gerçekleşecek, cereyan edecek durumlar nelerdir, doktora gitmeyi gerektirebilecek? O konuda da birkaç cümle sarf etmek istiyorum sizlere. Çünkü bu konuyu biz biraz ihmal ediyoruz ve sonuçları çoğu zaman da ağır oluyor. Bunlardan bir tanesi, eğer vücudunuzun bir yerinde ya da birkaç yerinde 24 saati geçmiş bir ağrınız varsa ve şiddetini her saat biraz daha arttırıyorsa mutlaka hekiminize başvurmanız gerektiği nettir. Kesinlikle gözden kaçırmayın, ihmal etmeyin. İkinci durumumuz, nefes darlığınız varsa, göğüs ağrınız varsa, göğüste sıkışma hissiniz, göğüs ağrınız varsa ya da göğsünüzün üzerine bir fil oturmuş gibi bir hissiyata kapılıyor iseniz, bir darlanma hissiniz varsa mutlaka doktora gidin. Kardiyolojik açıdan bir problem olabilir, kalp akciğer sistemi açısından bir sorun olabilir, dolaşım sisteminizde bir problem olabilir. Bir üçüncü madde, ani başlayan bir baş dönmeniz varsa, baş dönmesiyle beraber gelen kollarınızda ve bacaklarınızda bir güç kaybı hissediyor iseniz, kol ve bacaklarınızda bir his kaybı eğer mevcutsa hiç beklemeden çok acil bir şekilde bir acil servise başvurmanız gerekiyor. Konuşma bozukluğu birdenbire başladıysa bunu da ihmal etmemek gerekir. Hemen doktorunuza mutlaka başvurmanız gerekiyor. Bir diğer madde, karın ağrısı, ateş, kusma eğer son 24 saat içerisinde devam ediyorsa ve hiç geçmiyorsa ve bu sizin konforunuzu bozuyor ise mutlaka hekiminize ya da bir acil servise mutlaka başvurmanız gerekiyor. İdrarda yanma, idrarda koyulaşma, renk değişikliği, hatta ve hatta idrarda kan görme durumlarında mutlaka doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Bir acil servise mutlaka başvuracaksınız. Bir diğer konu, büyük abdestinizin simsiyah gelmesi ya da tam tersine kanla karışık geliyor olması durumu mutlaka acil takip edilmesi gereken bir durumdur. Bir diğer konu, bu genellikle sinsi seyreden hastalıkların bulgularından bir tanesidir. Özellikle son 2 ayda kilonuzun %10'unu diyet yapmadığınız halde veriyor iseniz, yani aşırı kilo kaybı durup dururken, aşırı derecede halsizlik ve bitkinlikle karşı karşıya iseniz, geceleri yattığınız zaman yatağınızın su gibi olması durumu, aşırı terleme durumu, geçmeyen iştahsızlık durumlarında da mutlaka hekiminizle temasa geçmeniz gerektiğini unutmayın. Sağlığınız sizin en büyük zenginliğiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hoşça kalın.